Arkadaşlar merhaba. Bugün alıç meyvesinin çekirdekten köklendirmesini sizlerle paylaşacağım. Alıç çok değerli bir meyvemiz. Doğal ortamda yetişir. Su istemez, bakım istemez. Kendiliğinden yetişir. Eskiden büyük ormanlar halindeydi. Bunlar zamanla kesile kesile azaldı. Bu meyveler olgunlaştığı zaman genelde yabancılar toplatır, alır götürür. Bu genelde ilaç sanayinde kullanılıyor. Çok değerli bir bitki. Bunu çekirdekten köklendirme biraz zordur. Köklenme oranı biraz düşüktür. Ancak çok çekirdek ekersek mutlaka birkaç tanesi çıkar ve bunu yetiştirebiliriz. Bakım istemez, suyu çok az ister ve vitamin, mineral değerler bakımından çok yüksek bir bitki ülkemizde yetişiyor. Şimdi öncelikle bunun çekirdeğini çıkaracağız. Çıkarmak için elimizle ayırıyoruz. Basit bir şekilde. Evet, burada 5-6 tane var. Veya daha fazla fark etmez. Bu yeterli. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu iyice ayıklayalım. Üzerinde bir şey kalmasın. Ve birazcık su içerisinde bunu yıkayalım biraz. Üzerindeki tatlı maddesi gitmesi gerek. Ve bunu çıkarıp bir peçetede kurulayacağız iyice. Kuruladıktan sonra, iyice kuruladıktan sonra bunu diğer bir peçeteye alıyoruz. Ve üzerine birazcık odun külü sepiyoruz.
Ve bunu külü iyice buluyoruz. Bunun amacı şu: odun külü bunu hem çürümekten korur. Çünkü odun külünde bakteri yaşamaz. Ve aynı zamanda odun külü bir köklendirici hormondur. Köklenmeyi teşvik eder. Kışın don olmayan yerlerde bunu hafif öyle kumlu bir toprağa fazla değil 2-2,5 santim derinliğinde gömüyoruz. Ve üzerini kapatıyoruz. Etrafında şöylece çizelim ki belli olsun. Hafif bastıralım toprağı. Yaz geldiğinde yaza doğru ilkbaharda ağaçlar çiçek açmadan önce bunu 4-5 günde bir sulayacağız. Toprağı nemli olacak. Bunlardan birisi mutlaka çıkar. 3'te 1, 4'te 1. Daha fazla ekebiliriz. Bir yıldıktan sonra, büyüdükten sonra ayırabiliriz. Bahçemizin başka yerlerine dikebiliriz. Eğer don olan yerlerde iseniz bunu peçete içerisinde bırakıyoruz külüyle beraber. Serin bir yerde yaza kadar bekletip, ilkbahara kadar bekletip ilkbaharda toprağa, saksıya istediğimiz yere aynı şekilde dikiyoruz. Bunda köklenme oranı biraz düşüktür. Ancak 3-4 tane diktiğimiz zaman mutlaka bir tanesi köklenir. Çok değerli bir bitki. Ağacı da çok sert olur ve kaliteli bir ağaçtır. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.